Tek Amerika değil, tüm dünyanın, yani tüm Türk dünyası olsun, Arap dünyası olsun, Müslüman dünyası olsun, herkesin bir şey yapması gerekiyor.
Amerika, akıllı devletler şu Çin'in olimpik ötküzüşüne boykot kılsa daha doğru oldu deb düşünüyorum ben.
由水立方启动了冰立方。那现在呢，我们回到。
Sadece diplomatik olarak değil, oyuncuların da tüm dünyadaki ister Amerikan olsun, ister Avrupa Birliği olsun, başka devletlerdeki oyuncuların da Çin ta ki soykırımı durdurana kadar Pekin'de, Beijing'in, Çin'in başkenti Pekin'de böyle bir olimpiyatın yapılmamasını ve olimpiyatın asıl ruhuna gölge düşürmemesini tüm dünyadan Doğu Türkistanlılar olarak talep ediyor.